Merhaba arkadaşlar, Otomobil 44 kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün elimde Fenomax marka bir süpürge var. Elektrik süpürgesi araçlar için. Daha yeni aldım bunu 400 TL'ye. Soğanlık'ta. Kartal Soğanlık içerisinde bir elektronik marketten aldım. Vakumun çekimi nasıl bilmiyorum ama hani çalışması güzeldi. Bakalım hep beraber içini inceleyelim. Şöyle bir açalım. Arkadaşlar kutu içeriği bu şekilde. Güzel bir elektrik süpürgesi benziyor. Ağır malzeme. Ben orada baktım. Çekimi güzel gözüküyordu. Vakumu. Şöyle. Üfleme özelliği de var. Şöyle çalışırsak. Şimdi ben bunun şeyini göstereyim size, içini, paket içeriğini. Unutmasın. Arkadaşlar paket içeriğinde bir de şarj kablosu şu şekilde. Bir tarafı USB, bir tarafı şey. Makineye özel yapılmış. İçinde bir tane fırça. Şöyle bir fırça çıkıyor. Makinenin kendisi, HEPA filtresi. Bir de ağızlıklar çıkıyor. Şunun olduğunu ben de çözemedim açıkçası. Şunun galiba üfleme aparatı. Şimdi arkadaşlar arabanın içinde biraz pislikler var. Çekeceğiz. Bakalım nasıl çekecek. Kaç dakika şarjı gider bilmiyorum ama söylenene göre bir 10-15 dakika şarjı gidiyor diye söylediler. 400 TL için aslında ideal. Fiyat performans ürünü olarak olduğunu düşünüyorum. Sesi çok kuvvetli geliyor. Böyle motor fırçası motor mu bilmiyorum. Çin malı bir ürün. JB107 modeli. Şöyle göstereyim size. Tek düğme, aç kapa. Şimdi şuraya ürünü takalım bir. Şu şekilde kilit mekanizması var. HEPA filtresini içine koydum. Ürünü taktım. Şimdi gelin arabanın içinde bir çekim yapalım. Şurada bu tarafa istersen şey yapalım. Ben alayım kamerayı. Bu tarafta pislikler var arabanın içerisinde. Şöyle göstereyim. Evet, şu koltuğun arasındaki pislikleri çekebilirsek. Gayet. Kamerayla çekimi yaparken zor oluyor ama gayet alıyor. Gidelim. 50 watt motor gücü var deniyor. Vallahi şöyle göstermek gerekirse kamerayı vereyim kardeşim sana. Vallahi çekti ha.
Aynen.
Şöyle açalım kapağı abi. Filtre burada. Heh, mısır patlakları falan vardı. Şöyle dökelim. Vallahi bayağı iyi ya. Hani şarjı ne kadar gider? 10 dakika falan dediler. Şu ağızlıklarına deneyebiliriz aslında. Şu koltuğun üzerine bile denemek istiyorum aslında. Nasıl bir şey yapacak? Şu kutunun içinden çıkan ağzını takayım ağzına bir. Şu ince ağızlığı vardı. Şöyle bir şey.
Ya 400 liraya ne var arkadaşlar? 400 liraya bir şey kalmadı ki. Ters mi taktık ya? Şöyle. Şey güzel. Ha bak mesela burada pisliğe bakalım. Şuraya. Vallahi araba için güzel. Aa burada kızın koltuğu. Vallahi iş görüyor.
Aynen.
Ha?
İş görüyor tabii. Ekmek kırıntısı, simit kırıntısı temizle.
Ha. Vallahi iyice bak içinde şöyle gösterirsen uçuşuyor. Partiküller. Yani şey olarak da fiyat performans olarak güzel. 400 TL daha ne olsun. Şarj yeri de burasıymış arkadaşlar. Ben de yeni görüyorum burayı. <laughs> Arka tarafını. Eve götüreyim ben bunu biraz şarja takayım. Daha makine yeni yeni açtım kutuyu. Şarj da yapmadım. Üzerinde kendi şarjını da yaptım bu işlemi. Vallahi süpürge konusunda iddialı. Şu ön koltukta var mı bilmiyorum. Hoşuma da gitti açıkçası ha bu arada. İnsan süpürgesi geliyor sağa sola. Ha şu arayı bilmiyorum. Oo iyi ha. Abi tozu pisliği alıyor ya. He vallahi işimi görür bu. Böyle koltuk açıldıktan sonra abi içindeki pislikleri göstereyim, içindeki pislikleri. Vallahi gayet güzel. Yani 400 liraya fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Bir de bunun üfleme modu varmış. Bir de ona bakalım isterseniz. Şimdi şeyi çıkarttım. Filtreyi de kafasını çıkarttım. Boşaltalım yere. Evet. Bu filtre yıkanabilir mi bilmiyorum. Onu yıkamak yani kağıt filtreye benziyor ama belki yıkanıp kurutulabilir. Şimdi şurada şu burası üflüyor. Şimdi şu üfleme tarafına geçtiğim zaman nasıl yapıyor onu bilmiyorum. Şurada bir parçası mı var acaba? Aparatı mı var? Ona bakayım bir. Galiba şu muydu acaba? Bu aparatı mı? Şey, bir aparatı daha var ama. Bir taraf üflüyor arkadaşlar, bir tarafı şey yapıyor. Şimdi şöyle göstereyim motoru.
Süpürge çekiyor. Arkamda üflüyor. Yok. Tek taraf çekiyor arkadaşlar. Üfleme şey yok. Bu fonksiyonu yok. Ama 400 liraya Çin malı bir ürün. Ben üfleme fonksiyonu var diye düşünmüştüm fazla dolayı. O yokmuş. Yani fena değil. Almak isteyen olursa ben bunu Soğanlık'ta işte elektron market diye bir yerde buldum. Orada aldım. Kartal Soğanlık'ta. İnternette var mı bilmiyorum. JBL marka. Araştırabilirsiniz. JBL 107 modeli. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Otomobil kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.